Gafil avlanmış, omuzu yarılmış ya da daha ne olduğunu anlayamadan kulağı lime lime olmuş bir köpek yarı yenilmiş demekti. Bundan başka ansızın saldırarak bir köpeği yere yıkmak çok daha kolay oluyordu. Böyle yere devrilmiş bir köpek bir an için olsa bile çenesinin altındaki yumuşak kısmı daima açıkta bırakırdı. En kolay yaralanan ve can alıcı nokta da burasıydı. Beyaz Diş bu noktayı biliyordu. Bu ona kurt soyunun avcılık özelliğinden miras kalmış bir yetenekti. Beyaz Diş saldırıya geçtiğinde daima şu yöntemi kullanıyordu. Birincisi tek başına olan küçük bir köpek buluyordu. İkincisi onu şaşırtıp yere yuvarlıyor. Üçüncüsü de gırtlağına dişlerini batırıyordu. Henüz tam anlamıyla gelişmediği için çenesi yeterli derecede büyümemiş ve gırtlağı o ölümcül saldırıyı yapacak kadar kuvvetlenmemişti. Fakat birçok köpek yavrusu beyaz dişin amacını gösteren yaralı boğazla kampta dolaşıyordu. Bir gün bunlardan birini orman kenarında tek başına yakaladı ve şah damarını ısırıp onu öldürmek için sürekli olarak boğazına saldırarak yere yıktı. O gece büyük bir kargaşalık çıktı. Yaptığı şey görülmüş, haber ölü köpeğin sahibine ulaştırılmıştı. Kızılderili kadınlar çalınan bütün etlerin sorumlusu olarak kendisini gösterdiler. Gri Kunduz bu öfkeli sesten çok rahatsız oldu. Fakat suçluyu sakladığı çadırın kapısını dirençle tutarak kabile halkının öç almasına izin vermedi. Beyaz Diş'ten bütün insanlar ve köpekler nefret ediyordu. Bu dönemde bir an bile güven içinde değildi. Her köpeğin dişi, her insanın eli kendisine karşıydı. Kendi cinsi tarafından hırıltılarla, tanrıları tarafından ise beddua ve taşlarla karşılanıyordu. Heyecan içinde yaşıyordu. Sinirleri daima bozuktu. Aniden vücuduna saplanacak umulmadık bir okun saldırısına karşı gözünü açmış tetikte bekliyordu. Çabucak ve soğukkanlılıkla sıçrayıp dişlerini batırmak veya tehdit edici bir hırıltıyla atılmak için hazırlıklıydı. Hırlamak meselesine gelince kamptaki yaşlı, genç, bütün köpeklerden daha korkunç bir şekilde hırlayabilirdi. Hırlamanın amacı tehdit ya da korkutmaktır. Bu silahın ne zaman kullanılacağını bilmek için iyi bir yargılama gereklidir. Beyaz Diş bunu nasıl ve ne zaman yapacağını biliyordu. Hırıltısından bütün kötülükleri, uğursuzlukları ve iğrençlikleri birleştiriyordu. Devamlı olarak kırışan burnu, kabararak dalgalanan tüyleri, tıpkı kırmızı bir yılanınki gibi girip çıkan dili, yatık kulakları, nefretle parlayan gözleri, geriye doğru kıvrılmış dudakları ve apaçık gözüken salyalı dişleriyle hemen hemen bütün düşmanlarına karşı durabilirdi.
Tedbirini alıp bir an durakladığında düşünmek ve nasıl hareket edeceğine karar vermek için son derece önemli bir fırsat kazanmış oluyordu. Fakat böyle bir duraklama çoğunlukla saldırının kesilmesine kadar sürüyordu. Birden fazla köpeğin önünde bu duraksama beyaz dişe onları yenmek için büyük bir kuvvet veriyordu. Bütün köpek yavrularından ayrı, kimsesiz kalmış bir hayvandı o. Kanlı yöntemleri, insanı hayrette bırakan becerikliği ile kendine yapılan eziyetleri bu köpek sürüsüne fazlasıyla ödetti. Onun sürünün yanında koşmasına izin verilmediği gibi yarattığı birçok olay yüzünden hiçbir köpeğin sürüden ayrılması da mümkün olmuyordu. Beyaz Diş buna asla izin vermiyordu. Köpek yavruları onun birdenbire saldırıp kullandığı korkunç yöntemlerden dolayı kendi başlarına dolaşmaya korkuyorlardı. Uzun dudak dışında kendilerinin bu korkunç düşmana karşı iki taraflı bir savunmada bulunmak için hep bir arada olmak zorunda idiler. Yalnız başına ırmak kenarında dolaşan bir köpek yavrusu ya ölmüş ya da kendisine tuzak kuran kurt yavrusundan kaçarken dehşet dolu çığlığı ile kampı ayağa kaldırmış demektir. Bütün köpek yavrularının bir arada kalmaları gerektiğini iyice öğrenmelerine karşın beyaz dişin misilleme hareketi hiçbir zaman sona ermedi. Onları yalnız başına yakaladığında üstlerine atlıyordu. Onlar da bir arada olduklarında ona saldırıyorlardı. Onun ortaya çıkması bile peşinden koşanları için yeterli oluyordu. Böyle anlarda onlardan daha çabuk koşması beyaz dişi esenliğine kavuşturuyordu. Böyle bir kovalama sırasında arkadaşlarının önüne geçen köpeğin vay haline. Beyaz diş en önde koşan takipçisinin üstüne ansızın atılıp sürü yetişene kadar onu baştan aşağı yaralamasını öğrenmişti. Bu sık sık oluyordu. Çünkü bir kere çığlık işitmeye görsünler, bu kovalamanın heyecanı içinde kendilerini tamamen unutuyorlardı. Ama beyaz diş hiçbir zaman unutmuyordu. Koşarken geriye kaçamak bakışlar attığından önde koşan takipçisinin üstüne atlamak için daima hazırlıklıydı. Köpek yavruları oyuna çok düşkündür. Onlar için bu bir gereksinme olduğundan mücadeleleri sırasında bile kendilerine oyun çıkartıyorlardı. İşte bu nedenle beyaz dişi yakalamak her seferinde de tehlikeli olmasına karşın başlıca oyunları olup çıktı. Beyaz diş ise en çabuk koşan kendisi olduğundan hiçbir tehlikeye atılmaktan çekinmiyordu.
Annesinin dönüşünü boşuna beklediği bu dönemde köpek sürüsünü yakındaki ormanın içine doğru çılgınca bir takibe sürükledi. Fakat sürü her zaman olduğu gibi onu yine kaybetti. Ağaçların arasından babasının, annesinin yaptığı gibi sessizce koşarken onların bağırıp çağırmaları nerede olduklarını ona gösteriyordu. Ayrıca ormanla olan ilişkisi onlardan daha çok ve doğrudan doğruyaydı. Ormanın sır ve tuzaklarını daha iyi biliyordu. İzini kaybettirmek için kullandığı başlıca hilesi suya girmek ve sonra onlar etrafında yaygaralar kopartırken yakındaki bir çalılıkta sessizce gizlenmekti. Kendi cinsinden ve insanlardan nefret gördüğü, hiç durmadan onlarla mücadele ettiği için büyümesi çabuk fakat tek yönlü oluyordu. İçindeki şefkat ve sevginin filizlenmesi olanak dışıydı. Böyle şeyler için en küçük bir umudu bile yoktu. Kuvvetliye boyun eğmek, zayıfı ezmek kuralını öğrenmişti. Gri kunduz kuvvetli bir tanrıydı. Bu yüzden beyaz diş ona boyun eğiyordu. Fakat kendisinden küçük olan köpek ezilmesi gereken zayıf bir yaratıktı. Onunki kuvvet yönünden bir gelişmeydi. Devamlı acı çekmek, hatta mahvolmak tehlikesine karşı koyabilmek için yırtıcı ve kendisini koruyucu özellikleri aşırı derecede gelişmişti. Diğer köpeklerden daha çabuk hareket ediyor, koşuyordu. Onlara oranla daha hileci, daha öldürücü, daha çevikti. Çelik gibi kasları, sinirleri ipince uzun, cesur, zalim, yırtıcı ve akıllı bir hayvan olup çıktı. Bütün bu niteliklere sahip olması şarttı. Aksi halde ne ayakta durabilecek ne de içinde bulunduğu bu düşman çevrede yaşayabilecekti. O yılın sonbaharında günler kısalır, hava soğurken Beyaz Diş özgürlüğünü elde etme şansını kazandı. Köyde birkaç gündür büyük bir hareketlilik vardı. Yaz kampı kapatılmış, bütün kabile sandık, sepet, sonbahar avı için hazırlanıyordu. Beyaz Diş meraklı gözlerle bütün bunları seyretti ve çadırlar sökülmeye, eşyalar kıyıdaki kayıklara yüklenmeye başlandığı zaman durumu anladı. Kayıklar daha şimdiden hareket etmiş ve bazıları ırmağın aşağılarında gözden kaybolmuştu bile. Beyaz Diş tamamen bilinçli olarak geride kalmaya karar verdi. Kamptan ormana kaçmak için bu fırsatı bekledi. Buz tutmaya başlayan ırmakta izini kaybettirdi. Sonra sık bir çalılığın içine büzülüp bekledi. Zaman geçti ve saatler süren bir uykuya daldı. Gri kunduzun adını çağıran sesiyle uyandı. Başka sesler de vardı. Beyaz Diş bu aramaya Gri Kunduz'un karısı ile oğlu Mitsah'ın da katıldığını anlıyordu.
Beyaz Diş korku ile titredi. İçinden saklandığı yerden çıkmak geldiyse de olduğu yerde kaldı. Bir müddet sonra sesler kesildi. O zaman bu başarısını kutlamak için sürünerek dışarı çıktı. Hava kararıyordu. Bir müddet özgürlüğün tadını çıkartarak ağaçlar arasında oynadı. Sonra ansızın yalnızlığın farkına vardı. Düşünmek için oturdu. Ormanın sessizliğini dinlerken kuşkulanmaya başladı. Hiçbir kıpırtı olmaması, hiçbir sesin duyulmaması uğursuzluk gibi geliyordu ona. Görünmeyen ve tahmin edilmeyen bir tehlikenin pusuya yattığını hissediyordu. Ağaçların hayal gibi görünen gövdelerinden, bütün tehlikeli şeyleri gizleyebilecek olan gölgelerden şüpheleniyordu. Hava çok soğuktu. Burada sokulup yatacak ılık bir çadır da yoktu. Soğuktan ayakları dondu. Durmadan ön ayaklarından önce birini sonra diğerini kaldırıyordu. Üstlerini örtmek için tüylü kuyruğunu kıvırdı ve aynı anda bir düş görmeye başladı. Bunda bir acayiplik yoktu. Gözlerinin önüne anılar yığılmaya başlamıştı. Yeniden kampı, çadırları ve yanan ateşin alevini görür gibi oldu. Kadınların tiz, erkeklerin kalın seslerini, köpeklerin hırıltısını duydu. Acıkmıştı. Kendisine atılan et ve balık parçalarını hatırladı. Burada et yoktu. Sadece kendisini korkutan, giderilmesi imkansız bir sessizlik vardı. Kölelik duygusu onu yumuşatmış, sorumsuzluk zayıf duruma düşürmüştü. Nasıl geçineceğini hiç düşünmemişti. Gece oluyordu. Kampın telaş ve gürültüsüne, devamlı olay ve seslere alışık olan duyguları şimdi işlemez durumdaydı. Artık yapacak, görecek, işitecek hiçbir şey yoktu. Sessizliğin bozulduğunu, doğanın harekete geçtiğini duymak için duygularını zorladı. Bu hareketsizlik yüzünden ve yaklaşmakta olan korkunç bir tehlikeyi hissettiğinden neye uğradığını şaşırdı. Büyük bir korkuya kapıldı. Görüş alanında kocaman, şekilsiz bir şey koşturup duruyordu. Ayın yüzünü örten bulutlar çekildiği için bir ağacın yere vuran gölgesiydi bu. İçi rahatlayarak hafifçe ağlamaya başladı. Sonra pusuya yatmış tehlikelerin dikkatini çeker korkusu ile sesini kesti. Gecenin serinliğinde bir ağacın çatırtısı büyük bir gürültü yaptı. Bu tam tepesinde olmuştu. Korku ile haykırdı. Müthiş bir paniğe kapılarak çılgın gibi köye doğru koşmaya başladı. İnsanın koruyuculuğu ve arkadaşlığına karşı büyük bir ihtiyaç duyuyordu. Burun deliklerinde kamp dumanının kokusu vardı. Kulaklarında kampın sesleri, bağırmaları çınlıyordu. Ormandan çıkıp gölge ve karanlık olmayan, ayın aydınlattığı açıklık bir alana geldi. Ama köyü göremedi. Tamamen unutmuştu bunu. Köy gitmişti.
Çılgın gibi koşmaktan vazgeçti. Kaçacak hiçbir yer yoktu. Çöp birikintilerine atılmış paçavra ve bezleri koklayarak umutsuz bir halde ıssız kampı dolaştı. Öfkeli bir kadının arkasından yağdıracağı taşlara, gri kunduzun gazapla üzerine inen eline razıydı. Uzun dudağı, korkuyla hırlayan bütün köpek sürüsünü sevinçle karşılayacaktı. Bir zamanlar gri kunduzun çadırının olduğu yere geldi. Alanın tam ortasında durdu. Burnunu aya doğru kaldırdı. Boğazı sert bir şekilde kasılırken ağzını açtı ve sonra yalnızlığı, korkusunu, annesi için duyduğu kederi, geçmişteki üzüntü ve acıları ile gelecekteki tehlikelere karşı duyduğu kuşku, insanın yüreğini parçalayan bir sesle tıpkı bir sabun köpüğü gibi yükseldi. Bu onun gırtlaktan çıkarttığı uzun ve acı dolu ilk ulumasıydı. Günün ışıması korkularını yatıştırsa da duyduğu yalnızlığı daha da artırdı. Kısa bir zaman önce kalabalık olan bu çıplak toprak yalnızlığı daha fazla hissettiriyordu. Karar vermesi uzun sürmedi. Ormana girerek ırmağın aşağısına doğru kıyıyı izlemeye başladı. Bütün gün koştu. Hiç dinlenmedi. Sanki hiç durmadan koşmak için yaratılmıştı. Demir gibi olan vücudu yorgunluğa aldırmıyordu bile. Yorulduğu zaman ise soyunun dayanıklılığı onu sonsuz bir çaba harcamaya ve artık yakınmaya başlayan vücudunu daha ilerilere taşımaya zorluyordu. Irmağın dik uçurumlara doğru aktığı yerde gerideki yüksek dağlara tırmandı. Yüzerek ya da yürüyerek geçtiği ana ırmağa çay ve dereler karışıyordu. Sık sık ırmağın üstünde tutmaya başlayan buzlardan geçti. Birkaç defada bunları kırdığından soğuk suyun akıntısına kapılmamak için mücadele etmek zorunda kaldı. Tanrıların ırmağı bırakıp karadan gideceklerini düşündüğünden durmadan ayak izlerini arıyordu. Beyaz Diş kendi türünden olanlara göre çok akıllıydı. Fakat Mackenzie Irmağı'nın diğer kıyısını görecek kadar ileri görüşlü değildi. Ya tanrıların ayak izleri orada ise ne olacaktı? Bu düşünce aklına hiç gelmedi. İleride büyüyüp akıllandıktan yapacağı birçok yolculuklar vasıtasıyla ayak izlerini, ırmakları daha iyi tanıdıktan sonra belki o zaman böyle bir olasılığı düşünecekti. Fakat böyle zihinsel bir güce ancak gelecekte kavuşacaktı. Şimdilik kendi kendine hesaplar yaparak Mackenzie Irmağı'nın bu kıyısında körü körüne koşuyordu. Bütün gece karanlık yüzünden gecikmesine sebep olan fakat asla yıldırmayan şanssızlık ve engellerle karşılaştı. İkinci günün ortasında 30 saatten beri hiç durmadan koşmakta olduğu için demir gibi olan vücudu bile artık pes diyordu.
Onun yola devam etmesini asıl zihinsel dayanıklılığı sağlıyordu. 40 saattir hiçbir şey yemediği için açlıktan halsiz düşmüştü. Buz gibi suda devamlı olarak ıslanması da etkisini gösteriyordu. Güzel postu kirlenmişti. Geniş tabanları berelenmiş, kanıyordu. Topallamaya başlamış ve bu topallama saatler geçtikçe daha da artmıştı. Sanki bunu daha da beter duruma getirmek ister gibi hava kararmış, kar yağmaya başlamıştı. Eriyip tutmayan, ayaklarının altında kayan sulu bir kardı bu. Yürüdüğü alanı toprağın bozuk taraflarını örttüğünden ayaklarının altındaki yolda daha zor ve acı çekerek ilerliyordu. Av alanı o yönde olduğu için Gri Kunduz o gece Mackenzie Irmağı'nın karşı kıyısında kamp kurmaya karar vermişti. Fakat karanlık basmadan biraz önce bir geyik ırmağın bu kıyısına su içmek için gelmiş ve Gri Kunduz'un karısı Klokok tarafından görülmüştü. Eğer geyik su içmeye gelmese, Mitsah kar yüzünden rotayı değiştirmese, Klokok geyiği görmese ve Gri Kunduz tüfeğiyle şanslı bir atış yapmasa bundan sonraki bütün maceraları başka türlü olacaktı. Gri Kunduz Mackenzie Irmağı'nın bu kıyısında kamp kursaydı Beyaz Diş ya ölecek ya da yırtıcı kardeşlerinin yanına varıp ölünceye kadar onlar gibi bir kurt olarak kalacaktı. Gece olmuştu. Kar bütün şiddetiyle yağıyordu. Hafif hafif ağlayan Beyaz Diş sendeleyerek, topallayarak ilerlerken karda yepyeni bir ize rastladı. Bu o kadar yeni bir izdi ki derhal ne olduğunu anladı. Merakla sızlanarak ırmak kıyısından ayrılıp ağaçların arasındaki izi takip etti. Kulaklarına kampın sesleri geldi. Kamp ateşinin alevinde Klokok'un yemek pişirdiğini gördü. Gri Kunduz çömelmiş, ağzındaki bir parça taze don yağını çiğniyordu. Kampta taze et vardı. Beyaz Diş dövüleceğini sanıyordu. Bu düşünceyle yere çökerken tüyleri hafifçe kabardı. Sonra yeniden ilerledi. Kendisini beklemekte olan dayaktan korkuyor, bundan hoşlanmıyordu. Fakat ateşin rahatlığı, tanrıların koruyuculuğu ve dostluğu daha sonra kendisinin olacaktı. Bunu biliyordu. Bu düşmanlıktan doğan bir dostluk olmasına karşın yine de onu tatmin eden bir dostluktu. Korkudan yaltaklanarak, sürünerek ateşin ışığında belirdi. Gri Kunduz kendisini görerek yağı çiğnemeyi bıraktı. Beyaz Diş alçalmış ve boyun eğmiş bir durumda hırlayarak, mırıldanarak yavaş yavaş yaklaştı.
Her adım atışta acı içinde yavaşlayarak geldi ve gri kunduzun tam karşısına çöktü. Sonunda kendisini bedenen ve ruhen gönüllü olarak teslim edip efendisinin ayaklarının dibine uzandı. İnsanların yaktığı ateşin yanında oturmayı ve onlar tarafından yönetilmeyi kendisi istemişti. Beyaz diş cezalandırılmayı bekleyerek titredi. Üstündeki elde bir kıpırtı oldu. İneceğini sandığı elin altında istemeden ürperdi. Fakat darbe inmedi. Yukarı doğru bir bakış attı. Gri kunduz don yağı parçasını ikiye bölüyor ve parçalardan birini ona veriyordu. İlk önce çok nazik fakat biraz şüpheyle kokladı ve sonra yemeye başladı. Gri kunduz ona et getirilmesini emretti ve o yerken diğer köpeklerden korudu. Beyaz diş daha sonra minnettar ve memnun bir ifadeyle gri kunduzun ayaklarının dibine uzandı. Gözlerini kırpıştırarak ve uyuklayarak yarın kendisini kimsesiz bir durumda soğuk ormanın derinliklerinde başıboş giderken değil, fakat varlığını emanet ettiği, dayandığı insan hayvanların kampında tanrılarla beraber bulacağını bildiği için zihnen güven içinde kendisini ısıtan ateşe bakıyordu. Aralık ayı epey ilerlediğinde Gri Kunduz, Mackenzie Irmağı'nın yukarısına doğru bir yolculuğa çıktı. Mitsah ve Klokok da onunla geldiler. Değiş tokuş ettiği ya da ödünç aldığı köpeklerin çektiği bir kızağı sürüyordu. Mitsah'ın kullandığı ikinci ve daha küçük olan kızağa ise köpek yavrularından kurulu bir sürü koşulmuştu. Daha çok bir oyuna benziyordu. Ama kendisini büyük adamların yaptığı işi yapıyor gibi hisseden Mitsah'ın neşesi görülecek şeydi. Ayrıca o kızağa koşulan köpekleri kullanmasını ve eğitmesini de öğreniyordu. Kızak hemen hemen 90 kilo yiyecek ve yiyecek taşıdığı için de bir iş görmüş oluyordu. Beyaz diş köpeklerin kızağa koşulduğunu daha önce gördüğü için koşu takımlarının ilk defa takılışında pek fazla kızmadı. Boynuna içine kuru yosun doldurulmuş bir tasma geçirdiler. Bu göğsüne ve sırtına dolanmış bir kayışla iki dizgine bağlanmıştı. Kızağı çektiği uzun ip de bunlara tutuşturulmuştu. Takımda 7 köpek yavrusu vardı. Beyaz diş daha 8 aylık, onlar ise yılbaşında doğdukları için 9-10 aylıktılar. Her köpek tek bir iple kızağa bağlanmıştı. İplerden hiçbiri aynı uzunlukta değildi ve uzunluk farkı en azından bir köpeğin boyu kadardı. Her ip huş ağacından yapılmış, alçak, karda iyi gidebilmesi için ucu yukarı doğru kıvrık olan kızağın baş kısmındaki bir halkaya geçirilmişti.
Kızağın bu şekilde yapılmış olması toz gibi ve çok yumuşak olan kar üzerinde ağırlığın geniş bir alana yayılmasını sağlıyordu. Ağırlığın bu geniş alana yayıldığını fark eden köpekler iplerinin ucuna tıpkı bir yelpaze gibi açılıyor ve hiçbir köpek diğerinin ayağına basmıyordu. Bu açılmanın yararlı bir yanı daha vardı. Çeşitli uzunluklardaki ipler köpeklerin önde koşana saldırmasını önlüyordu. Bir köpeğin diğerine saldırması için daha kısa ipe bağlı olan köpeğe doğru geri dönmesi gerekiyordu. Bu durumda hem kendisine saldıranla hem de kızağı sürenin kamçısı ile karşılaşacaktı. İşin en acayip yanı öndeki köpeğe saldırmaya kalkışan kızağı daha iyi hızlı çekiyordu. Bu durumda kızak daha hızlı gidiyor ve üstüne saldırılan köpek daha da çok koşuyordu. Bu yüzden arkadaki köpek öndekini hiçbir zaman yakalayamıyordu. O daha hızlı koştukça öndeki daha hızlı kaçıyor ve böylece bütün köpekler daha hızlı koşturuyorlardı. Hızla giden kızak bir rastlantı olarak yönünü değiştirirse o zaman da sürücüsü hayvanlar üzerindeki üstünlüğünü fazlalaştırıyordu. Mitsah daha çok babasına benziyordu ve onun zekasına sahipti. Eskiden uzun dudağın beyaz dişe yaptığı eziyeti görmüş fakat o sırada uzun dudak başka bir adamın köpeği olduğundan Mitsah arada sırada onu korkutmak için bir taş atmaktan ileri gitmeye hiçbir zaman cesaret edememişti. Fakat şimdi uzun dudak kendi köpeği olduğundan onu en uzun ipin ucuna bağlayarak öcünü alma olanağını buldu. Bu durum uzun dudağın önder olmasını sağladı. Görünüşte ona şeref verilmişti ama aslında bütün şerefler ondan alınmış ve sürünün kabadayısı, efendisi olacağına onlardan eziyet görmeye başlamış, onların nefretini de kazanmıştı. En uzun ipin ucunda olduğu için hepsinin önünde koşarken köpekler gözlerini ondan ayırmıyorlardı. Bütün gördükleri onun tüylü kuyruğu ve çabuk hareket eden arka bacaklarıydı. Bu görünüm onun kabarık yelesinden parıldayan dişlerinden daha korkunç değildi. Ayrıca köpekler çok kararlı hayvanlar olduklarından onu koşarken görmek kendilerinden kaçtığı düşüncesini veriyor, bu yüzden de arkasından koşmak isteğini duyuyorlardı. Kızak hareket ettiği an bütün sürü uzun dudağın peşinden gün boyunca süren bir kovalamacaya başlıyordu. Hayvan ilk başta bu rütbesini kıskanıp öfkelenen izleyicilerine saldırmaya kalkıştı ama böyle anlarda Mitsah geyik bağırsağından yapılmış 1 metre boyundaki kırbacını yüzüne şaklatarak onu dönüp koşmaya zorluyordu. Uzun dudak bu köpek sürüsüne karşı koyabilirdi ama o kırbaca asla. Bu yüzden de ona ipini gergin, böğrünü ise arkadaşlarından uzak tutmaktan başka çare kalmıyordu.
Fakat Kızılderililerin kafasında daha başka sinsi düşünceler de vardı. Sürünün önderine bu sonu gelmeyen kovalama sırasında şans tanımak için diğer köpeklere oranla daha hoşgörülü davranıyordu. Bu hoşgörü onların daha da kıskanıp nefret etmesine neden oluyordu. Mola verdikleri zaman Mitsah yalnız ona et veriyordu. Bu ise onları çılgına çeviriyordu. Uzun dudak etini yerken Mitsah onu koruyor, bu arada köpekler kamçının ulaşamadığı bir alanda öfkeden deliye dönüyordu. Verecek başka et kalmayınca da Mitsah sürüyü uzakta tutup uzun dudağa yeniden et verecekmiş gibi yapıyordu. Beyaz diş işine iyice ısınmıştı. Tanrıların kurallarına kendiliğinden uyma işinde diğer köpeklere oranla daha çok yol almış ve onların isteğine karşı gelmenin ne kadar yararsız olduğunu adam akıllı öğrenmişti. Ayrıca köpek sürüsünden gördüğü eziyet onların beyaz dişin gözünden düşmesine, insanların ise daha fazla değer kazanmasına sebep oldu. Arkadaşlık konusunda kendi türüne bağlanmayı hala öğrenememişti. Zaten keçiyi de neredeyse unutmuştu. Bu yüzden kendisi için tek çıkar yol, efendisi olarak kabul ettiği tanrılara bağlılık göstermekti. Bunun gereği olarak da çok çalıştı, disiplini öğrendi ve uysal bir hayvan oldu.